Kral bahçesini çok severdi. Bilinen her topraktan getirdiği çiçekler vardı ve yüzlerce bahçıvan bu çiçeklere ilgiyle bakardı. Bahçe, kralın her gün ziyaret edip mevsimlerle birlikte tekrar tekrar keşfetmekten hiç yorulmadığı sonsuz değişken renklerin senfonisiydi. Bu bahçede kralın hepsinden daha çok değer verdiği bir gül fidanı vardı. Kimse bu gösterişsiz küçük fidanın bahçedeki en değerli hazine olduğunu tahmin edemezdi. Ama öyleydi. Ana Hakan adındaki bu gül, çiçek açtığı bahçenin efendisine ölümsüzlük getirdiği söylenirdi. Tabii ki kralın bu fidanın bulunduğu bahçeyi ele geçirmek için yüzlerce savaş yapması ve sonra onu kendi bahçesine getirmesinin tek sebebi de buydu. Tek sorun gül fidanının hiç gül açmamasıydı. Bir tanecik bile. Büyümeyi reddediyor, bu renk ve yaprak vahasının içinde varlığını kuru ve kederli bir halde süründürüyordu. Ta ki kral onun bakımı için güller konusunda en bilge uzmanları, en iyi bahçıvanları getirtmişti. Bahçıvanlar emeklerini hiç esirgemeden özel toprak getirerek sabah akşam fidanın kökünü besliyorlardır. Onu bilimsel yöntemlerle damla sayacı olarak kullanıyorlardı. Ayrıca yıllar boyunca aldığı ışık, gölge miktarını kontrol altında tutmak için çevresine aynalar yerleştirmişlerdi. Bazıları ona şarkı söylüyor, öbürleri şiir okuyor, yapraklarını okşuyor, hatta dua ediyorlar, yalvarıyorlar ve ağlıyorlardı. Ama hiçbiri işe yaramıyordu. Her yıl gül fidanı kısır kaldıkça kral, onu hayal kırıklığına uğratan bahçıvanın kellesini alıp bu göreve daha fazla vasıflı, bambaşka bir uzman atıyordu. <laughs> Ve bu durum yıllarca devam etti. Bir gün saraya elleri cebinde bir papatyanın sapını çiğneyen genç bir adam geldi. Bir önceki bahçıvanın daha yeni kellesi vurulduğu için yeni bahçıvan arandığını duymuştu. Bu işe talip oldu. Kral onun rahat tavırları karşısında Bu gül fidanıyla güller hakkında bilmesi gereken ne varsa bilen bu toprakların en değerli uzmanlarını ilgilendi. Böylesine bilge adamlar başaramamışken sen nasıl başaracağını sanıyorsun? Derler ki uzmanlar yalnızca bildikleri yolu görürken acemilerin aklında birçok çözüm olur. Sanırım benim sunacağım da budur. Önceden edinmiş fikirleri olmayan ve çabalamaya çok istekli boş bir zihin. Bu kralda merak uyandırır. Ödül olarak verilecek hatırı sayılır zenginliği çok önemseyecek birine de benzemediğinden adama neden böyle bir risk almak istediğini sordu. Şöyle anlatmak gerekir diye girdi söze bahçıvan. Hayatı bu yılın sonunda kaybedecek, hayatı bu yılın sonunda kaybetmek istemeyecek kadar çok seviyorum. Bu yüzden başarabilmek için elimden gelen her şeyi yapacağımdan emin olabilirsiniz. Kralın ihtiyacı olan şey de buydu. Günün sonunda bahçıvanı işe aldı. Bu son gelen adam herkesi şaşırtıyordu. Fidanın yanında öylece yatıp günlerini geçiriyor. Hiçbir değerli ilaç siparişi etmiyor. Fidanın kökündeki toprağı havalandırmıyordu bile. Onu sulamıyordu bile. Gece gündüz sadece orada durup ona bakıyordu. Günler, haftalar, aylar geçti. Kral onu çağırıp fidana ne yaptığını, neden çiçek açmadığı için uğraşmadığını sordu. Buna karşılık bahçıvan, gül fidanın ihtiyaçlarını dinlemek istediğini ve fidan isteyene kadar hiçbir şey yapmayacağını söyledi. Kral kulaklarına inanamıyordu. Ancak merakından onun işine devam etmesine izin verdi. Genç bahçıvan sürekli fidanı gözlüyor ve geceleri ona fısıldıyordu. Gül, seni sıkıntıya sokan nedir söyle bana. Ben senin için buradayım. Sana nasıl yardım edeceğimi söyle. Sonra bir gece bahçıvan fidan kökünün dibinde uyurken toprağın en derinlerinde bir şeyin hareket ettiğini duydu. O şey hareket ederken gül fidanının çektiğini hissedebiliyordu. O an tam oraya, hareketi hissettiği yeri kazıp uzun ince siyah bir yılan buldu. Onu dışarı çekip küreğiyle ezdi. Gül fidanından yumuşak bir iç çekiş geldiğini hissetti.
Toprağı örtüp fidanın yanında yine uykuya daldı. Sabah uyandığında beyaz, zarif bir çiçek en yüksekteki dalı süslüyordu. Fidan nihayet çiçek açmıştı. Bu mucizeden haberdar edilince kral o saat bahçeye geldi. Gülü gördüğünde ağladı. Bir çocuk gibi kahkahalar attı. Fidanın etrafında dans etti. Bahçıvana sarıldı. Onu altınlara boğdu ve hayat boyu saray bahçıvanı ilan etti. Bahçıvan usulca krala teşekkür etti ve o günden itibaren bir hamağı bahçenin ortasında bütün bitkilerin ihtiyaçlarını dinleyebileceği bir yere yerleştirdi. Tabii ki kıymetli fidana özel ilgi göstermeye devam ediyordu. Yıllar geçti. Kral yaşlandı ve bir gün basit bir soğuk algınlığı onun ölüm döşeğine düşürdü. Bahçıvan yanına çağırıp dedi ki, "Sevgili dostum, onca çaban boşunaymış. Efsane bir yalanmış. Gül bahçesinin efendisine ölümsüzlük getirmedi." Kralın ellerini tutan bahçıvan fısıldadı. "Siz hiçbir zaman bu bahçenin efendisi olmadınız. Dinleyeni, bekleyeni ve ilgileneni ben olduğumdan efendi benim. Ve her zaman da ben olacağım. Bu çok güzel bir bahçe. Onu bana teslim ettiğiniz için size sonsuza kadar minnettar olacağım." Kral dünyaya gözlerini kapattığında bahçıvan onun ellerinden öptü. Sonra odayı terk edip büyülü bahçesine düşen serin yıldızlı geceyi selamlamak üzere dışarı çıktı. Bunca yıldız, bunca çiçek, yalnızca onun her bir yıldızı selamlayacak kadar zamanı vardı. Yalnızca onun her çiçeğe ilgi gösterecek zamanı vardı. Yani dünyadaki tüm zamanlar onundu. Bugünlerde etrafımızda daha fazla iletişimde olma ama daha az dinleme eğilimindeyiz. Aşırı yüklü gündemimiz, aynı anda birçok işi birden yapmaya koşullanmamız ve hayatın hızı iyi bir dinleyici olmamızı engelliyor. Hiç telefonumuzun ekranına bakarken birine dinliyorum demiyor muyuz? Sohbet ederken enerjimizin ne kadarını gerçekten dinlemeye ayırıp ne kadarını cevabımızı planlamaya harcıyoruz? Genellikle öbür bahçıvanlar gibi ilişkiye bir gündemle gireriz. İlişkinin bir getiri sağlamasını beklediğimizden harekete geçer, önerir, tavsiye verir, kaynak sağlar, iter, pazarlık eder, uğraşır ki diğer taraf bize ihtiyacımız olanı versin ya da bunu yapmadığı için kendini yargılayıp suçlu hissetsin.
İlişkilerimiz üzerinde çalışırken geliştirilecek ilk beceri derin dinleme yeteneğimizdir. Bu sahici bir ilişkiye girerken atılacak ilk adımdır. Yoksa zihnimiz genellikle ilk önce duymak istediğimiz şeyleri duyma eğilimindedir. Enerjimizi emen ve zamanımızı tüketen uyuşmazlıkların oldukça büyük bir bölümü eğer gerçekten dinlersek çözülebilir. Bu kendi bardağımızı boşaltmayı, gündemimizden, bakış açımızdan kurtulmayı ve dünyayı gerçekten dinlediğimiz kişinin gözlerinden bakarak odaklanmamızı gerektirir. Ve bir sorun paylaşırken genellikle tavsiye, çözümler ve hatta uzun cevaplar istemeyiz. Bazen sadece gerçekten görülmeye ve duyulmaya ihtiyacımız olabilir. Genellikle bir meselem olduğunda kendimi en sevdiğim, beni gerçekten dinleyen bir arkadaşıma uğrarım. Benim hikayemi kendisinkinden boğmayacağına daima güvenebilirim. Ya da beni yerine getirmediğimde kendimi suçlu hissedemeyeceğim tonlarca tavsiyeyle göndermeyeceğinden emin olurum. Bir şeyi çözmek için yardıma ihtiyacım olduğunda sorardım. Beni beş dakika dinleyebilir misin? Ben hikayemi anlattıktan sonra söze bana şunu söylediğini duyuyorum diye başlar ve hikayemi ona anlattığım gibi yansıtırdı. Kendi hikayemi onun ağzından duyunca kendimi iyi hissetmek için ne yapmam gerektiğini görebilirdim. O kadar dikkatli dinlerdi ki kendi çözümümü bulmamda bana yol gösterirdi. Elbette çoğumuz bir terapist ya da bir yaşam koçu tarafından bu kalitede dinlenmeye aşinayız. Bunun yanı sıra çevremizdeki tüm insanları bu kalitede dinlersek bunun bir barış devrimi yaratacağına inanıyorum. Bu netliği yaygınlaştırarak ve hem kendimizi hem de birbirimizi daha iyi tanımamıza yardımcı olacaktır. Dinleme gücümüzü geliştirelim. Derinden dinleme uygulamalarını bir arkadaşla birlikte ona doğrudan daha iyi bir dinleyici olmak istediğimizi söyleyerek başlamak iyidir. Başlangıç için kolay bir egzersiz. Ondan sana dört beş dakika sürecek bir hikaye anlatmasını isteyin. Bir konu önerebilirsiniz. Örneğin, bana yeni bir şey keşfettiğin zamandan bahset. Bana biriyle gerçekten bir bağ kurduğunu hissettiğin bir zamandan bahset.
Bana ilk aşkınla nasıl tanıştığını anlat. Bana kendini çok başarılı hissettiğin bir zamanı anlat. Belirgin bir ilişkiye dair seni ilgilendirecek herhangi bir konu olabilir. Bölmeden ya da sorular sormadan karşındaki kişi tamamen bitene kadar dinle. Tıpkı bir masal gibi. Hikaye bittiğinde ona fazla özetlemeden tüm hikayeyi geri anlat. Şöyle tek diyerek tekrarlayabilirsin. Senden duyduklarım şöyleydi. Bak bakalım kendi yorumlarını katmamayı başarabilecek misin? Bitirdiğinde dinlediğin insana hikayesi iyi anlaşılmış mı sor. Ona hikayede ekleme ya da değişiklik yapması için fırsat ver. Bunu uygularken dinleme gücünün geliştiğini fark edeceksin. Yorum yapma ya da araya girme. Dürtünün azaldığını ve duyduklarını kendi hikayelerinle kıyaslama eğilimin de azalacaktır. Yargılamadan derin dinleme becerini geliştirdin mi? Dinleme gücünü sevdiklerine armağan et. İnsanlara ne kadar yakınsan, mesele o kadar duygusallıktır. Ve birazcık da zorluktur. Aslında duymak istemediğimiz bir şeyi dinlerken mesajın ne kadarının gerçekten kaybolabileceğini görmek sahiden şaşırtıcı. Peki ikinizin ev işlerini yapma ya da paylaşma yollarınıza dair ya da evdeki başka hassas konularla ilgili eşinin düşündüğü sana anlatmasını ister misin? Sadece duyduğun hikayeye odaklan ve savunma, misilleme modunu geride bırak. Hikaye bitince duyduğun gibi geri yansıt. Yorum yapmadan, yargılamadan ve çözümler önermeden ve ona açık olduğu için teşekkür et. Onu dinlemekten zevk aldıysan bunu söyle. Dalgaların sesini ve denizin şarkısını dinleyerek yüzmeye başladık. Haydi başka bir masalda yolculuğumuza devam edelim. Keyifli, güzel, derin bir uykuya dalın ve sabahleyin içiniz huzurla dolsun, mutlulukla dolsun ve tam da uyanmak istediğiniz saatte hayata umutla bakan, hayati enerjinizin arttığı bir enerjiyle uyanın. İyi geceler.